Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler, mutlu geceler dilerim. Bugün konumuz Haziran celbi hakkında, sözleşmeli erlerin Haziran celbi hakkında bir takım bilgiler vereceğiz. Yani iki bin yirmi bir yılının ikinci alımının artık son grubu C grubu arkadaşlar. B grubundaki eğitim açıklanmayan adaylar C grubunda açıklanacak. Önce bunu söyleyeyim arkadaşlar. Konuya geçmeden önce bu güzel haberi sizlerle birlikte önce paylaşayım. Sonradan da konuya geçelim. Arkadaşlar şimdi iki bin yirmi bir yılının ikinci alımının B grubu e, iki gün önce açıklandı. Mayıs celbinin büyük bir kısmı yani yüzde doksan beşi açıklandı. Haziran celbinin yüzde beşi arkadaşlar açıklandı. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle belirtiler içerisinde benim raporum niye raporum işlendi, işlenmedi kaygısındalar ve neden ben eğitime çağrılmadım? Benim eğitimim çağrılması gerekiyordu. Ben erken gönderdim. Şöyle oldu, böyle oldu gibisine bir takım bilgiler verdiler. Yani baya bir karmaşık olaydı bu arkadaşlar. Yani konuya hakim olmak için baya bir araştırma yapmak zorunda kaldık. Çünkü binlerce kişiden ağzından binlerce farklı farklı yorumlar olduğu için artık e, biz de şaştık yani arkadaşlar ne yapacağımızı. Konuyu şu şekilde aydınlatmak istedim sizlere. E, raporları işlenen adayların eğitim yerleri arkadaşlar açıklandı. Mayıs grubunun yüzde doksan beşlik bir kısmı açıklandı arkadaşlar. Eğitime çağrım, çağrılması yapıldı. Ee, Haziran grubunun küçük bir kısmı arkadaşlar e, raporları işlendiği için personeltem bu grupları da eğitime davet etti arkadaşlar. Çünkü e, rapor işlendiği zaman artık personeltem eğitime çağırır arkadaşlar. Rapor işlenmediği, işlenmediği sürece hiçbir adayı eğitime çağırmazlar arkadaşlar. Sonuçta kara kuvvetleri e, böyle bir prensibi var. Sadece bu kara kuvvetlerinde değil, denizde var, havada var. Rapor işlendiği zaman eğitime çağrılırsınız. Bunun konusunu bugün dile getirmek istedim. Sözleşmeli er adayların eğitim zamanları bu, bu konuyu dile getireceğim. Şimdi arkadaşlar herkesin merakla beklediği eğitim ne zaman? Bizim grubumuz ne zaman eğitime gidecek? Bize de nasip olur mu? Bu gibi yorumlar geldi arkadaşlar. Şimdi şu şekilde sizleri aydınlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her celbin arasında iki aylık, bir buçuk iki aylık bir süreç var arkadaşlar. Yani hemen e, mülakatı bitirip raporları gönderdikten sonra bu işler hemen öyle olmuyor arkadaşlar. Hemen eğitime çağrılmıyorsunuz. Bunun belirli prensipleri var. Şimdi arkadaşlar her celbin arasında bir buçuk ile iki ay arası olduğu için en son iki bin yirmi bir yılının ikinci alımının A grubu yani Nisan grubu otuz Haziran saat on bir buçukta Personel Tem Daire Başkanlığı tarafından tüm adayları eğitime davet etti arkadaşlar. Pertem. Ne zamanmış? otuz Haziran on bir buçuk on iki arası eğitime davet etti. Hangi grubu? iki bin yirmi bir yılının ikinci alımının A grubu otuz Haziran. Bir sonraki eğitim zamanı ne zamandı arkadaşlar? Ee, Bugün ayın kaçı? beşi. üç, üç Ağustos olması lazım. otuz Haziran'la üç Ağustos arası kaç günlük bir süreç arkadaşlar? Yani ee, bir aylık, bir buçuk aylık bir süreç arkadaşlar. Yani bir buçuk ay boyunca e, bu kardeşlerimiz beklediler. A grubu eğitime gitti. B grubu Mayıs celbi bir buçuk ay boyunca eğitim bekledi arkadaşlar. Ve sonunda eğitim yerleri açıklandı. Raporları işlenen adayların eğitim, eğitimi açıklandı. Kurban Bayramı'nın birinci günü ben zaten sizlere e, Mayıs celbinin büyük bir kısmının işlendiğini, Haziran celbinin de küçük bir kısmının işlendiğini dile getirmiştim. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi Mayıs celbinin eğitime gitti. Bir buçuk ay o celp de bekledi. Haziran celbi de bir buçuk ay bekleyecek arkadaşlar. Yani en az bir buçuk ay bekleyecek. Ama şu, şunu da söylemek istiyorum. Yılın son alımı olacak arkadaşlar. Onun için personel tem belki bu bir buçuk aylık süreci e, yani iki haftaya üç haftaya indirebilir arkadaşlar. Raporları erken zamanında e, işlerlerse sizlerin eğitimi çok kısa sürede olur arkadaşlar. Çünkü sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Raporlar işlendiği zaman eğitim çağrısı belirleniyor. Kontenjan boşluğu olduğu zaman. Onun için arkadaşlar e, bizim şöyle bir tahminlerimiz var. C grubunu Ağustos sonu ile Eylül arası eğitime çağrılması gibi bir plan yaptık kendi kafamızdan. Tabi yaptığımız planlar, tahminler arkadaşlar Allah'a şükür bu zamana kadar hep doğru çıktı. Ee, onun için biz de bir plan yaptık. Bu planımız da e, C grubu ile ilgili. C grubunun son eğitimi Ağustos'un sonuna kadar gelmezse Eylül'ün başı arası arkadaşlar eğitime çağrılır diye e, düşünüyoruz. Yani yüzde seksen düşünüyoruz arkadaşlar. Ağustos sonu ile Eylül'ün Eylül ayının e, ilk bir buçuk haftası arası eğitime çağrılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu sürece kadar bu kardeşlerimiz e, sıkıntıya girmesinler. Birçok kardeşlerimizin e, kafasında şöyle kurgular var. Ya ben raporlarım işlenmiyor. CİMER'e yazıyorum, işlenmediğini söylüyor. E-Devlet'e bakıyorum, orada yoktur, burada yoktur. Ne olacak, ne bitecek? Yani bir takım bilgiler arkadaşlar sizlerin gerçekten işinize yarıyor. Rahatla, rahatlamanızı sağlıyor. Arkadaşlar bunun hani telaşına kapılmayın. Raporlarım işlenmedi, bir sıkıntı mı var da şöyle oldu da böyle oldu da yapmayın bunları. Sizin raporlarınız şu anda personel temde arkadaşlar. Zamanı geldiği zaman çekmeceden çıkacak, raporlarınız işlenecek. Onun için arkadaşlar o çekmeceden çıkmadığı sürece o raporlar CİMER her zaman size olumsuz yanıt verir. Siz hastanenizi, hastanenizi arayın. Böyle böyle şu tarihte mülakata girdim. Pardon. Şu tarihte hastaneye geldim. Sağlık raporlarını almak için Belirli bölümlerden e, geçtim, her şeyi, her şeyi geçtim, raporumu aldım, sözleşmeler olur raporumu aldım. Gönderdiniz mi? Ne zaman gönderdiniz? Bunun e, cevabını alın arkadaşlar. Hastanenize gerekirse kendi ayağınıza gidin. Raporunuz gitti mi, gitmedi mi? Onu öğrenin arkadaşlar. Telaşa kapılmayın. Zaten hastane onu göndermek zorunda arkadaşlar. Sizler de bu zamana kadar beklediniz. Biraz daha dişinizi sıkın. Eğitim zamanı e, sizler de o zaman çok sevineceksiniz. Bu müjdeyi o zaman Allah'ın izniyle o zaman tekrardan sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Elimizden geleni yapacağız. Bizi bu sürece kadar dinleyip emek veren tüm kardeşlerimize çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.